Neyin bağlantısı kopuyor kardeşim? Let's go.
Klavyenin bağlantısı kopuyor la bazen.
İlginç. Bende kopmuyor. Yeni sezon geliyor la.
Yeni sezon.
Bu işte her sezon, hep sezon geliyor bu oyunda. Yeni map'ler falan gelecek şimdi. Ay adam yanımdaymış. Yeğenim niye demiyorsunuz? Ah yanlış yere bastık.
Ben bunda ışığı nasıl kapatıyordum lan Ömür?
Hangi ışığı?
Silahın ışığını.
Einstellung'a geliyorsun. Direkt kaldır lan, o bir şey yaramıyor zaten ya. Onu çıkart. Einstellung'dan Licht'i çıkart.
Tuştan da kapatabiliyordum ya.
Ay. F yok la F. Hangi tuş?
Ananı sikeyim, kaç lan geri bomba attım amına koyayım. Sorry. Sorry dostum.
Şimdi bir silah geliştirmeye çalışıyorum kanka, o silahı geliştireyim.
Yanımdaki arkadaşın da canı gidiyor değil mi ben bomba patlattığım zaman?
Yo. Bunda team yok yok kanka.
Benim attığım bombayla.
Team şey yok ya. Team kill yok ki.
Ben de baktılar benim gibi mallar. <laughs> Arkadaşlarını vuruyorlar. Kapatmışlar.
Team kill yok.
Kaçıncıyım? 22. Mükemmel.
Bir silah geliştiriyorum lan şimdi. Ona bakacağım. Nasıl bir silah bakıyorum.
Oğlum her zaman oynadığın varsa onunla oynasana.
Yok ya. Bir tane bununla oynayacağım şimdi. B ismini söyleyeceğim sana öleyim. O kim lan ölen? Hı. Ya güzel vuruyor canım.
Eğim çektik.
Silah iyi. Ama biraz eklentiler falan. Ay adam bir an sola kaçınca eğimim gitti. Yeğenim beni gelin kaldırın. Askeriz burada sonuçta. Kankam beni kaldırıyor be. Yürü be. Kaldırsana da at.
Lan.
Bak kaldırmıyor moruk.
Biri beni kaldırsın. Revanin Heaven. Adamın ismi tatlı gibi.
Ona amına koyayım ya. Eve paket oluyor muymuş?
Galiba oluyormuş.
Ya abi çok dönüyor sağa sola adam be. Dönme be kardeşim.
Kankam beni kaldırdı.
Nereden geldin amına koyayım ya? Oo gördüm.
Çok canım çok az.
Kaç can aldım lan ben ondan? İyi almışım ya lan. Oğlum normal silahla bile. Sen neredesin? Öldün mü lan? Ha.
Yo.
Gördüm.
A'ya doğru gidiyorum kanka da. Bu ne oğlum? Biri bana ay evde gizleniyormuş ya. Açlık.
Nerede lan?
Moruk. Şu evlerin oradalar A'da ya. Hep evlerdeler. Açlıklar. Sana geliyorum. Sen o C'yi çok hızlı alıyorlar. Ben C'ye gidiyorum.
Aman o nasıl aldı lan bizi oradan? Benim şeye ihtiyacım var moruk. Öbür vizyaya ihtiyacım var. Bu hani siyah beyaz gösteren var ya.
Evet evet. Terma. Terma mı oluyordu onun ismi? Bir şey.
Aynen. Ona ihtiyacım var moruk.
Onunla iyi alışıyor. Hem de iyi görüyorsun.
Aynen.
Sen hangi silah kullanıyorsun ki şimdi?
Bakmadım ki.
Böyle MP5 oynuyormuşsun gibi geldi ben.
Moruk bombayı attım sana çarptı. Olduğun yere düştü ama.
Hı?
A'ya gidelim.
Buradan gidelim. Gel. Beni takip et. Neredeydi lan o? Bir ev girişi vardı. Arka tarafta mı? Neyse buradan. Ha burada. Şurada. Öldü. Adam var. Öldü güzel. Ölürsen basma diyecektim.
Öldüm lan. Gel gel.
Bas. Dur bekle.
Hemen tam benim öldüğüm yerde moruk.
Adamı vurdum. Dur. Oğlum iki taraftan ateş ettiler lan.
Öldüm.
Kurşun yedim sol yanımdan. Yaralandım heyecan.
Yaralandın mı?
Ya yaralan.
Heyecan. Nerede doğak lan? A'da mı? A'dayız ki amına koyayım.
Tankta doğacağım ben bizim. Tanktan doğ in. Ben öyle yapıyorum.
Aynen tanktan doğdum indim.
Biri var.
Hadi dostum be.
Nerede lan?
Orada o hemen sağ köşedeler. Bakıyor, geliyor sana doğru. Geliyor. Geldi. Biri daha var. Öldün mü? Ne güzel.
Vurdum moruk. İlk ben ateş ettim, adam beni vurdu lan.
Bak ben şeyle oynuyorum. B36A4.
Ha. Ben PV 5A3.
Aynen ben aynen gördüm, ben düşündüm zaten onun adını. MP5 dedim o yüzden.
Ondan ya. M4 var. MP5 var. Bir de SGX var. Evet, SGX aynı.
Adam bana bazuka attı moruk.
Elini oğlu yapıyor moruk. Ben şuna bir bakayım.
RPG.
Ne takılıyor bu arada?
Şeyi açsam var ya, şeyi aç. O silahın ismi Kort. Kort. Kort açık değildir sende.
Ama.
Yok, Kort'u atsan ben sana ayarlarını söylerdim Kort'un. Kort çok iyi.
Nerede? Hangi şeyde o?
Sturmgewehr'de olacak galiba.
Kort.
Yapma be. Adamı duyduğum halde vuramadım.
Ha, Kort moruk Kort. 1, 2, 3, 4, 5. sırada.
Kort manyak moruk. Ben ölsem benim öldüğüm yerde benden alsan var ya. Silah. Uf. Ana adam yerden kalkıp beni vurdu lan. Adam var burada konteynerde. Hemen o konteyner.
Evet.
Dostum bu şartlar.
Alırsan bizi. Adam hepimizi vurdu lan. Oğlum ben şu ışığı kapatacağım ya.
Ben de
Tuşta bir yerdeydi amına koyayım. Nerede anlamadım.
direkt kapat kanka, normal kapat. Yani kaldır.
Nereden kapatıyoruz lan? Gameplay.
Kaldır, şeyden kaldır.
Gameplay'den kapatıyoruz herhalde.
Yapma ya. Sağ taraftan ses. Mesela ben silahları hiç ışık takmıyorum. C'yi alıyorlar ya.
Bir F. Hubschrauber nachladen. Ama onu açıp kapatabilmem lazım moruk benim. O ne öyle ama.
Evet de unuttum ben. Baya öyle bir şey var da. Ya yine bazuk attı moruk adam bana ya.
Güzel. C'yi alıyoruz. D'deler ha. Ya siktir git ya. Lan! Şerefsiz buradaymış. Geber ya.
Oo, ikisini beraber aldım lan. Vay amına koyayım.
Adam oynuyor. Baban da mı oynardı be?
Ama mermim bitti ama. Bunda da sıkıntı hemen mermi bitmesi. Millet yere munisyon da atmıyor. Ne bakacağım ben şimdi? Kaybetsin amına atmış amına koyayım mermileri.
Ulan arkamda ya ibne ya.
Dur lan dur dur. Hemen ölme.
Tutuyorum. Bekliyorum. Kaldırdılar beni aslanlarım. İşte bu. E'den gelecekler moruk. Ananı bacını bura ne oğlum?
Nereden vuruyor lan?
Geliyorum. Geliyorum.
Kal orada kal, dışarı gösterme.
Evde. Karşıdalar. Ay.
Neredeydi lan?
Evin içinde kanka. Karşıdaki evdeler.
Gördüm. Gördüm de. Alıyor mu lan bizimki? Aldı. Aldı aldı, bizimki aldı.
Şu binayı darmadım.
Karşıda. Bitti.
Oğlum.
Ne yapıyor oğlum? Nereden vuruyor amına koyayım o?
Bekle. Nerede lan o ipne? Ben niye göremiyorum onu ya?
Ben de göremiyorum. İçeride mi?
Herhalde. C'deyim. C'ye gidiyorum. Orada köşede. Şurada. Sen oraya ateş et.
Oradan adam geldi bizim. Karşıda adam var.
Tamam. Ben şu an temiz. B'yi alıyorlar kanka. Adamların içinden geçtik ha.
Bayağı.
Oğlum adamların önüne indim lan. Paraşütünen.
Oha.
Dur.
120 metreden aldı lan beni.
Ona la ben 400 metreden adam vurdum sniper'la. Şu bir. Şu iki. Şu üç.
Oğlum elim hep oraya gidiyor ya. Adam karşımda lan, tam ateş edeceğim elim şeye değiyor. Tuşa değiyor, öbür silah geçiyor.
O nasıl oluyor?
O yan tuşa bastığın zaman öbür ikinci silaha geçiyor.
Ay adamı vuramadım. Dayıoğlu beni bir kaldıracak bir yiğit, bir delikanlı, bir yakışıklı, bir...
Bekle.
Aa öleceğim, öleceğim. Ay.
Öldün mü lan?
Adamın direkt önünde kaldırdı. Senden doğdum. Ay yukarıdaymış lan.
Göremedim lan.
Ben de la hiç görünmüyor. Bu adam bizi kaldırmaz ya.
Geliyor lan. Kaldırdı.
Allah'a. Bunun nerede lan?
Sniper var, sniper var.
Güzel yendik. İyi oynadık low.
Lo. 4 adam vurdum yeter.
Yeter lan. Sana çok bile.
Tabii lan.
Tüh, biz son anda kaç puanla kaçırmışız da birinciliği. Ha adam oynuyor be.
Ya best last amına koyayım.
Sen o silahla oyna, ben sana ayarlarımı göstereceğim. Resmini çekerim, sen aynısını yaparsın.
Neyle o kon dediğin şeyle mi?
Yok yok, şu PV var ya. O PV ile oyna devam. Dur ben sana şimdi ayarları göstereceğim.
PV'li oynuyorum kanki ya şu an iyi.
Sen oradan devam edersin.
Hmm.